Dostlar hepinize selamlar, ben Gökay. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Bu güzel karşısında yepyeni bir eFootball videosuyla karşınızdayım dostlar. Evet, mobil demedim. Neden demedim? Çünkü dostlarım bugün eFootball'da e, bilgisayar versiyonunu oynayacağız dostlarım. E, ben, ben zaten dostlar sizlere daha önce videosunu çekmiştim ama orada bir challenge yapıyorduk. Direksiyon setiyle oynama challenge yapıyorduk. Direksiyon setiyle oynuyorduk. Yani kol yerine direksiyon setiyle oynuyorduk dostlarım. E, yani o zaman bir videosunu çekmiştim. Ama o zamandan beri hani hesabım da değişti falan filan. Ee, bir de dostlar paket falan gelmiş. Sizlere hem bir hesabımı tanıtmak isterim hem de eğer beğenirseniz ee, eFootball'un bilgisayar sürümünde sizlere, sizlere videosunu çekmiş olurum dostlarım. Haydi bakalım o zaman dostlarım bir hesaba falan bakalım. Videomuza doğru geçelim. Let's go. Evet dostlar, şu anda oyunumuza girişimizi yaptık. İnşallah kameramda bir karıncalanma yoktur. Çünkü ben aslında kamera ayarını yaptım ama bazen böyle O B S'e sıkıntı çıkabiliyor dostlarım. Şöyle ilk defa şöyle bakmadan oynayacağım. İlk defa şöyle ekrana bakarak oyunu oynayacağım bu kanalda. Şimdi dostlar şöyle o zaman bir ee, dostlar bize gerekenler şöyle aslında. Ee, benim kadroyu sizlere bir göstereyim öncelikle. Benim kadrom bu şekilde dostlar, oyundaki kadrom. Ee, evet, bombacı Messi'm var. Bombacı Messi çıkarmıştım. Önce dostlar bu şekilde işte yedeklerim falan böyle görmüş olduğunuz gibi işte ne bileyim Torres Mores almıştık. Kadro dışlarım bu şekilde dostlarım. Kadro dışlarımda böyle oyuncular var. Drogba'nın bu hali var, evet. Drogba'nın bu hali bulunmakta. Yani e, Figo da var zaten. Figo ile aynı pakette gelmişti bunlar bir ara. Ücretsiz böyle açılım veriyordu herhalde. Öyle bir şey. Hocam evet, sağ bekte Arnold yerine Sacha Boey'i oynatıyorum. Ya hocam biz Sacha Boey'i sevgimiz zaten yani sorgulanmaz abi. Boey'i her yerde oynatırım.
doksan üç numara Sacha Sacha
Her yerde oynatırım Sacha Boey'i. Aynen, <laughs> aynen öyle. Şimdi hocam geldik. Burada bu arada hem genel kutumuzdan alacağımız şeyler var hem buradan alacağımız şeyler var. Burada ben oyuna bayağıdır girmediğim zaten çok belli. Şuradan bir aynen Ruben falanı alalım abi. Hocam burada ee, gene bir görev yaptım ben. E, en azından paket açılımı olsun diye. Bu bildiğiniz gibi Ronaldinho falan paketi var ya. Oradan görev yaptım. Şöyle attık. Abi ilk defa hayatımızda ilk defa bunu kaçırdım mesela. E, videoya özel bu da. Haydi bakalım. Hocam bu arada ben bu videoyu çektiğim zaman oyuna Borussia Dortmund eklenmiş olacak. Bir de Cannavaro falan işte Bombacı Bale, Rooney falan olan paketin e, Adalet Sözleşmeden istediğimizi alacağız. E, öyle bir olay var ama şu anda <laughs> onun gelmesi için e, ben bu videoyu çarşamba günü çekiyorum. O perşembe günü gelecek. O yüzden daha şu anda oyunda yok. Borussia Dortmund da yok oyunda. O yüzden böyle bu şekilde. Hocam burada şeylerimizi de alalım ya. Neydi onun ismi? Şu e, genel kutumuzdakileri de alalım abi.
Ay maşallah. O Messi geldi, Yamal geldi. Hoş geldiniz. Hocam şimdi bizim bir kadroya bakalım. Ee, kimler lazım diye. Şimdi gelelim abi. Dur pardon pardon. Şöyle yanlış yaptım. Abi burada oyun planımız görmüş olduğunuz gibi benim kadrom bu şekilde. Ee, yani kadro böyle. Çok iyi bir kadro değil zaten. Hani bu oyuna fazla para, para da yatırmadım. Zaman da ayırmadım. Şöyle bir de paketlerimize gelelim. Bakalım hani hangi paketlerde işimize yarayacak oyuncular var. Abi bu paketi zaten hepimiz biliyoruz. Ya buradan kim çıkarsa işimize yarar yani. Benim takımım biraz hani kötü. Ee, kim çıkarsa işime yarar buradan diye düşünüyorum. Diğer paketten de kim çıkarsa işime yarar diye düşünüyorum. Paketten. E, bu paketten de kim çıkarsa işime yarar yani. Herkese yarar. Ben ana hesabıma Scholes'u çıkardım mesela. Orada pek işime yaramaz ama ben oynatırım yani. Abi mesela Bale mail yani oynatırız baba ya. Bakarız artık. Cannavaro mesela çok istiyorum ben. Bu e, istediğimizi alabileceğimizde ben Cannavaro'yu alacağım. Abi burada Drogba paketimiz var. Bende Drogba var bu hesapta ama yine de açalım hani açalım olsun abi. Belki çıkar Drogba. Haydi hocam. Aa içi yeşil yanıyor lan. Döner mi ki acaba? İlk defa içi, içi yeşil yandı burada. Haydi oğlum dön lan. Dön lan, bu kim lan? Isak geldi. Okey. Alexander Isak takımımız hoş geldi. Hocam hoş geldin Isak. Aynen öyle abi. Tamam okey okey. Ya da takımımıza kattık. Bir işe yaramaz ama hocam yani iyidir. Şöyle gelelim abi şimdi. Burayı açalım ilk başta bir. Buradan bir kötü şansımızı atalım abi. Haydi bakalım açıyoruz. Açılımdan sonra belki maç atarız. Belki atmayız bilmiyorum. Hocam hafif fişekler patladı ama gerisi de öyle çok iyi gözükmüyor yani. Ve aynen öyle. Kim geldi? Maximin Lovera bir şeyler falan filan. Bu Arjantin Ligi falan büyük ihtimal. Devam abi. üç tane yani dedim çok fazla yok zaten. Mikrofonu da ezdik ama. Fazla yok. Dönmeyecek gibi. Dönmeyecek yani. Büyük ihtimalle dönmeyecek. Yok yok yok. Dönecek gibi değil yani buradan. Ee, bir tane daha açıyoruz hocam. Yani belki gelir şu ikisinden birinden gelir ya. Gelsin de hocam böyle videoya bir. Haydi. Videoya bir enerji. Hadi oğlum. Vermeyeceksin ama. Evet gene. Gene gelmedi. Bu yani özellikle bu ligi e, çok seviyoruz <laughs> yani. Hep aynı oyuncular falan. Abi Ronaldinho'muz gelsin. Beckham'ımız gelsin. Haydi oğlum. Haydi lan. Yok be. Gelmedi. Gelmeyecek gibi duruyor. Gene biz bekliyoruz. Döner möner bir şeyler hani. Haydi bir heyecan. Kim geldi takım ne? Ya bu ne?
Kel, kel, kelinin <laughs> neyse. Abi böyle geldi şu anlık. Tamamdır, yapacak bir şey yok. Burada da açılacak bir şey yok, almadı. Buralara bakalım abi. Var mı şunu alabileceğimiz? Ulan kimse hani alabileceğimiz var mı değil. Yani zaten şeyim yok. Adalet sözleşme şeyim yok. Param yok. Tamam abi neyse. Şimdi gelelim buraya abi. Burada kimler işimize yarar? Herkes işimize yarar yani. Ama yani hocam tek Deninson'u istemiyoruz mesela yani o gelmesin. Ay neyse açalım abi. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Oo, hocam mucize arıyoruz. Ücretsiz bastık. Haydi gel lan, bir şeyler geliyor abi. Garanti geliyor ama. Hani garanti geliyor ama patlama bile olmadı. Umudu kestik yani şu an. Kim geliyor? Van Basten geliyor. yüz beşlik Van Basten geldi. Ya forvetim yoktu. Ben Drogba'dan memnunum. Drogba oynatmıyorum. Lewandowski de yani ne araya kaçıyor ne başka bir şey. İşime yarar mı bilmiyorum ama hani Van Basten böyle bir Basten de Lewandowski'nin bir farklısı ya hani tarz olarak. Bilmiyorum. Hocam şöyle Van Basten'i bir yükseltelim o zaman, bir kadromuza koyalım. Abi şöyle Van Basten geliyor. Şeyimiz var mı ki acaba? Varmış. Ya bunun için de şeye basmak istemiyorum şimdi. Tamam. Şöyle yaptım. Abi yüz beş mi oluyorsun? yüz dört oldu. Ha, belki bir güçlendirici şeye basabilir miyiz? Golcü iç yüz falan. Öyle yokmuş ki hiç. Şeyden alamaz mıyım? Param da var mı onu da bilmiyorum ama. Paramız var mı ki? Yok, yok paramız yok. üç yüzmüş. üç bin pardon. Hiç paramız yok hocam. Tamam. Yapacak bir şey yok. Kaldık öyle. yüz dörtte kaldı Van Basten. yüz beşe çıkar mı bilmiyorum. Burada zaten şeyim de yok. Menajerim de yok benim. Ee, şimdi öyle yani. Şey çıkardık. Ruben, Ruben Neves çıkardık. Onu da bir yükseltelim. En azından yedek oyuncumuz olur ya. Abi yükseltelim abi. Ben Neves'i oynatmam ama yani şimdi bu hesaba göre Ruben Neves biraz bizi hani Yedeklere medeklere koyabiliriz yani. Heh. Koydum abi. İyidir, iyidir, iyidir. Okey. Hocam kadrom bu şekilde oldu benim şimdi burada. Çok iyi bir kadromuz yok dediğim gibi. Ee, bir <laughs> Messi'm çok iyi benim. Bir de Van Basten falan çıkardık şimdi. Figo Migo kullanıyorum yani baksanıza. Bu Figo'yu kullanan var mı aranızda? Şu bu arada hani Vinicius Junior'ı kullanmıyorum çünkü Vinicius Junior abi nerede? Dur. Nerede abi dur. Neredeydi oyun becerileri? Yok bu değil. Bunun bir şeyi vardı ya. Bu süper yedek. E onu göstereceğim. Bulamadım burada. Nereden buluyoruz ki onu? Neyse yani kısaca bu kart süper yedek kart dostlar. O yüzden hani bunu oynatamıyorum ben. Süper yedek bu kart. Ee, öyle neyse. Hocam bir maç girelim mi bilmiyorum ama dostlar şimdilik paket açılımımız böyle oldu. Yani hesabımızı tanıttık. Bu şekilde oldu. E yani iyiydi iyiydi. İşte Van Basten'i çıkardık. Şu an tek karımız Van Basten oldu. Eğer ki maç isterseniz yaparız. Gelir yani maçlarda. Ee, ama hani öyle işte şu anda maçta sıkmak istemiyorum. Zaten işte paketlerimizi açtık. Oyuncu geliştirmemizi falan yaptık. E video zaten bir on dakika oldu yani o yüzden. Umarım videomuzu beğenmişsiniz dostlar. Dediğim gibi eFootball'un bilgisayar versiyonunun, bilgisayar sürümünün daha da fazla videosunun gelmesini istiyorsanız dostlar abone olup like atıp bir de yorum atarsanız e, çok güzel olur dostlarım. Van Basten çıkardık. Sizlere kimler geldi? Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Okurum bakalım kimler kimlere ne çıkmış. Onları da görmüş oluruz dostlar. Haydi bakalım. O zaman videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay dostlar.